Resim. Şimdi hafıza kartı olması lazım. Çünkü gelişen bir şey hafıza kartı. Ee, sana hediye, bir de Veysi abiye hediye edeceğim.
E gözlük ben nasıl buna bakacağım?
Yok yok ama şöyle çiplidir. Gözlükten değiştirebiliyorsun.
Öyle mi?
Tabii onu ben geliştiriyorum şu anda.
Ha gözlükten yani ekran.
Tabii geliştiriyorum şu an, destek bekliyorum ben, destek istiyorum ha.
Ha. Anladım. Ha gözlükten normal.
Şu an gözlükten telefonu her türlü müdahale edebilirsiniz. Telefonu sıfırlayabiliyorsun. Normal hal
Şu an telefonda bir şey görüyor musunuz?
Yok, göremiyorum şu an bir şey.
Bir de şu gözlüğü bir taksanız.
Evet, şu an görebiliyorum. Çok net çıkıyor.
Hı hı.
İşlemlerimi yapabiliyorum bununla.
Nasıl buluyorsunuz bunu peki?
Süper bence.
Bu daha önce gördünüz mü böyle bir şey?
Yok, daha önce görmedim.
Yani telefon kum...
Görüyorum beyaz.
Yani beyaz, hiçbir şey gözükmüyor mu?
Beyaz ekran şu an. Evet, görünmüyor. Yok, görünmüyor.
Peki şu gözlüğü bir takar mısınız? Şimdi bir şey gözüküyor mu?
Aa, görünüyor şu an.
Hı.
Ekranın tamamı görünüyor.
İşlem yapabilir misiniz?
Tabii. Fotoğraflara girdim şu an. Yani hepsi görünüyor.
Daha önce böyle bir şey görmüş müydünüz?
Yo, ilk defa görüyorum.
Şurada.
Yoktur.
Hiçbir şey yok mu ekran?
Yok, yok şimdilik yok. Hiçbir şey görmüyorum.
bembeyaz.
E, bembeyaz.
Bir de, bir de arkadaşın vereceği gözlüğü tak gözüne.
Bir gözlüğü tak.
Aa bakayım.
Şimdi
Vallahi her şey ekran içinde işte. Yani görüyorum işte.
görüyorsunuz.
Tabii görüyorum, evet.
Peki nasıl bir şey?
Ya vallahi dahi ben hayatta ilk defa yani hiç bunları ben kullanmadım. Yani ben kullanmasını dahi bilmiyorum yani.
Peki.
E bu nasıl oluyor?
Nasıl oluyor?
E vallahi bilmiyorum ki yani herhalde bu yeni yani e, e, icattır vallahi yani ben bundan başka bir şey bilmiyorum ki.
Yeni bir icattı.
Bilmiyorum yani. Şimdi ya gözlük, gözlüksüz görünmüyor. Abi ben aa, çıkarttım abi bak işte gör, görmüyorum, hiçbir şey yok.
Tekrar bir bak.
Bembeyaz yani. Beyaz işte.
Ha.
E. Fakat gözlüğü takınca tam ekran başında yani, yani görülüyor. Her şey içinde görülüyor işte. Şimdi görülüyor. Yine görülüyor.
Şimdi çıkar, gözlüğünü çıkar.
Ha.
Şimdi
Görülmüyor. Görülmüyor, bembeyaz.
bir daha tak.
Görülüyor şimdi. Tam görülüyor. Peki nasıl bu ya? Yani gözlüksüz yani bizim gözlerimiz mi bozuk yoksa bu mu ya? Bu nasıl oluyor yani? He?
E vallahi bilmiyorum nasıl olduğunu öğreneceğiz şimdi.
Şu an görünüyor ekran.
Görüyor, görebiliyor musunuz? Tam görünüyor mu?
Evet. Tam görünüyor.
İşlem yapabilir misiniz?
İşlem de yapabiliyorum. Yani çıkarınca ekran yok ama takınca görünüyor.
Peki beğendiniz mi?
Evet, çok beğendim.
Ee,
Görsün istemem tabii ama tek başıma görebiliyorum bu şekilde.
Ne?
yani arada biraz yani şu an ben bir şey görmüyorum. Ama ben bu gözlüğü takarak o iş
Bir şey gözüküyor. Bu diğer bir, bir bu gözlük var.
çalışmayla ilgili.
Başka hangi gözlük var?
Ee, başka şu var.
Hı.
Şu var.
Bu da ikisi aynı işi mi görüyor?
Ee, aynı, aynı, aynı. İşlev aynı. Görev aynı.
Hı.
Ee, bu numaralı gözlük. Bunu da aynı şekilde yine istediğiniz e, şeyi görebiliyorsunuz onda da.
Yani dur bir bakayım.
Hı hı. Yani işlem yapabiliyorsunuz. Her türlü işlemi, cevapsız çağrılar. Bu nasıl bir gözlük?
Görüyor şu gözlük.
Bunun içine ben mikroçip yerleştirdim. O mikroçiplerle birlikte e, bu telefonda müzik dinlenilebiliyor ve bunu sinema olarak kullanabiliyor.
Hı. Hı. Hı.
Yani e, cihazın içerisindeki videoları e, sinemadaymış gibi e, üç boyutlu değil de yaklaşık yirmi boyutlu olarak.
Bu daha net gösteriyor.
Yani tabii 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 daha net gösteriyor. İstanbul'da bir e, iş seyahati için tramvayda seyahat ederken e, yanımda iki tane e, vatandaş vardı ve bana mail geldi. O maile de acil bakmam gerekiyordu. Telefonu açtığım zaman her iki vatandaşın da gözü benim mailimin üzerindeydi. E, Rahatsız oldum. Rahatsız oldum. E, Bismil'e döndüm. Bismil'e döndükten sonra böyle bir e, buluşun ihtiyaç olacağını düşündüm. Böyle bir e, ihtiyaç doğurduğu için bunu yapmayı planladım. E, işlemciyle RAM'in ortasına bir çip yerleştirdim. O çip telefonu ne ekranını görünmez kılıyor. Piksellerle oynama yapıyor. E, yani işin sadece başındayım. E, yani çok e, maddi imkansızlıklar, e, çok zayıf imkanlar da bu işlemi gerçekleştirdim. Eğer şayet e, bu işe e, uluslararası boyutta ya da e, CERN gibi bir yerden davet gelirse, e, Allah'ın izniyle e, yani tıkanan damarları gösteren gözlüğü bile yapabilirim. Biliyorsunuz Nokia dilini Kürtçe'ye çevirmiştik, ihtiyaç vardı. Nokia tarafından reddedildiği için bana da yani Kürtler var diye bir Nokia otuz üç on üzerinde denedi. Devlet büyüklerimiz bu konuda bize destek olsalar çok farklı boyutlara ulaştırabiliriz. Yani kanı e, ult, e, tomografiye girmeden, tomografiye hiç girmeden direkt gözlükle kanın insan vücudundaki o damar tıka, e, tıkanık olan damarları e, bir e, zararsız bir ilaç sayesinde ve bu gözlük sayesinde görüntüleyebiliyoruz. Yani görüntüleyebileceğiz inşallah. E, Diyarbakır sürekli çatışmayla anılmasın, bilimle de alınsın. Evet. Böyle bir şey dünyada ilk defa yapılıyor. Bunun da inşallah belki barışa vesile olur, bölgemize huzur gelir. Bir Diyarbakırlı'nın yapamayacağı bir şey yoktur. Bluetooth'un yan tarafına şöyle bir çip yerleştireceğiz ama görünmez bir çip. Sadece şuraya bağlı olacak tek küçücük bir düğme ile onu on off'la E, telefonu görünür ve görünmez e, yapabileceğiz e, diye şu an ben yola çıkayım. E, daha önce denedim. Telefon beyazdı. Nereye bakıyorsun sen ya? Telefonda bir şey gözükmüyor. E, gözlerin mi acaba farklı bir şey gözüküyor? Gözlüğü gösterdiğim zaman aa her şeyi görebiliyorum diye e, çok olumlu tepkiler de alıyordum. Ee, İnşallah e, yani bu konuda desteklerler bizi. Daha patent için başvurmadım. Ee, İnşallah e, biraz daha geliştirerek E, ve dosya haline, yazılımlı dosya haline getirerek patent için başvurmayı planlıyorum. Yani gözlükler üç dolara mal ediliyor. Şu telefona yüklediğim o yazılımla birlikte, e, yani yazılım da çok pahalı bir şey değil. Benim bir dolar maliyetimi alıyor. E, toplamda dört dolar ediyor. Ama bunu bir e, ikinci safhaya geçtiğimiz zaman e, Bluetooth'la birlikte e, yaklaşık bir on dolarlık bir masrafla E, telefonunuzu e, ikinci bir üçüncü şahıslara karşı görünmez yapabiliyorsunuz. E, özellikle CERN'e gitmek istiyorum. Üretici firmalardan destek gelirse e, distribütör fark etmiyor. Yani Samsung olur, L G olur, diğerleri olur, benim için önemli değil. Yani yeter ki e, insanlık için e, bir şey, e, yani faydalı bir şey geliştirelim. Evet. Talep olursa şayet e, televizyonlara, buzdolabı, şey televizyona, e, bilgisayara, tabletlere aynı şekilde uygulanabiliyor.